Herkese merhaba arkadaşlar, bilgisayarla beraber nasıl Mojo Launcher'da şey şey modu kurma neydi ya? Bir tane mod kurma adını unuttum. Ee, ilk öncelikle şu Mojo Launcher'e gireceğiz. İlk öncelikle Play Store'a girin, indirin Mojo Launcher yazarak. Mojo Launcher yazın. Sonra bunu yükleyin. Yükledikten sonra e, e, her şeyi böyle yapın. Yaptıktan sonra Mojo Launcher'e girin. Girdikten sonra şuraya basın. Şur, e, şuraya basın. Fabric. Durun. Doğru, Fabric. Fabric. Sonra bir yirmi bir beş seçin. Yükleye basın. Sonra buradan bunu seçin, bir yirmi bir beşi. Seçtikten sonra oyna deyin. Ben oynaya basayım. Gel. Oynaya bastım. Benim hızlı yükleniyor. Bakayım bir. Tamam. Şimdi oynaya bir daha basayım. Sonra böyle ekran çıkacak. Bu gelsin. Sonra çıkacağız. Evet arkadaşlar, geldi. Şimdi bunu Türkçe yapabilirsiniz. İstediğiniz dilde yapabilirsiniz. Ama şu ayarı yapmanız gerekiyor. Eğer yapmazsanız olmaz. Şuraya basın. Şuraya basın. Şuraya basın. Sonra done'ye basın. Done'ye bastıktan sonra Out Game'e basın. Lan ne oldu az önce? Ha, tamam. Sonra böyle yapın. Google'a gelin. Tamam, Google'a girin. Girdikten sonra araya basın. Ee, şey yazın. Modring yazın. Buraya çıktı bende. Şunu yazdıktan sonra şuraya basın. Şuraya basın. Sonra da ise bunu e, sonra e, aş aşağı gelin.
bir yirmi bir beşi seçin. bir yirmi bir beş mi bakayım? bir yirmi bir beş tamam. Fabric seçin. Sonra e, şeyi bulacağız nerede? Şu mod. Minimap modu. Şimdi onun üstüne tıklayın. Tıklayayım ben. Tıklandı. Şimdi bunun üstüne tıklayın. Sonra bir yirmi bir beş seçin. Başka sürümlerde olmuyor. Bunda Fabric seçin. Eğer burada e, seçemiyorsanız Fabric olmalı burada. Zaten Fabric oluyor. Fabric'te çalışıyor. Sonra download'a basın. Sonra e, indi. Sonra da ise e, şuraya basın. Her şeyi böyle yapın. Sonra tekrar Mojo Launcher'a gelin. Mojo Launcher'a gelin. Sonra şuraya basın. Ee, tamam. Şimdi Open Game falan yazıyor. Oraya tıklayın. Sonra şuraya tıklayın. Şuraya. Oradan indirilenlere tıklayın. İndirilenler. Sonra indirdiğimiz modu seçin. Üstüne iki kez tıklayın. Yani bir kez şuraya da tıklayıp o yapabilirsiniz. Sonra şuraya basın. Üç çizgiye. Sonra klasöre ıı, kopyalaya basın. Yine şuraya basın. Sonra Mojo Launcher. Neredeydi? Lan? Ha, Instances. Sonra hepsini birer birer bakın. İçinde mod yoksa tamamdır. Evet bu. Sonra aa bu değilmiş. Şuradan görebiliyoruz. Heh bu. bir yirmi bir beş yazıyor. Onu sonra mods kısmına tıklayın. Kopyalaya basın. Biri kopyalandı. Bakalım kopyalanmış mı? Evet kopyalanmış. Şimdi her şeyi böyle yapın. Sonra tekrar Mojo Launcher'a girin. Mojo Launcher'a girdiğinizde direkt oynaya basın. Ben tabi oyunda telefon kızardığında girirsem, hem şimdi kızarmazda da girirsem oyunum e, şey olabilir. Oyundan e, videoyu kapatabilir otomatik olarak.
İmleç kapalı diyorum, açıyor yine. Neyse gelsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, Mojang logosu geldi. Sonra tek oyunculuğu istediğiniz, isterseniz buraya da gelebilirsiniz. Şuraya çok oyunculuğa. İstediğinizi yapın. Ben e, tek oyunculu oynayacağım. E, bunu şey yapmıştım. Mod yapmıştım. Yani şu modu, minimap modunu. O yüzden orada var. Evet arkadaşlar, geldi. Geldi arkadaşlar. İmleci kapatayım be. Kendi imlecimi açayım. Şimdi neden envantere girdim? İşte minimap'ımız şurada. Şurada. Şimdi ilk öncelikle e, ayarlara gidiyoruz. Kontroller. Tuş atamaları. Aşağı gelin. Şuradan bakın şeyimiz var. Buradan haritayı büyüt. Y ile harita, Y ile harita ayarları. Y nasıl eklenir? Onu göstereceğim. İlk öncelikle kontrollerden şunu açayım. Tamam. İlk öncelikle şuradaki küçük ayar var. Şurası. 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 Oraya tıklayın. Sonra da ise e, şuraya tıklayın. Özel kontroller. Sonra düğme ekleye tıklayın. Sonra da ise e, bunu nev kısmına kısmına Y, Y yazın buraya. Y yazdıktan sonra uncross e, şeyine basın ve Y'yi bulun. Buldum. Şimdi yine o kısma tıklayın. İsterseniz bunu da şey yapabilirsiniz. Yani düzenletebilirsiniz. Mesela böyle. Ben yapıyorum. Bunu da köşeyi de bir şey yapabilirsiniz. Sonra ayarlar tıklayınca kaydet, yükle, düzenleyiciden çık. Şimdi arkadaşlar oldu. Şimdi o Y'ye tıklayın. Bakın. Eğer bu kare olmasını istemiyorsunuz, entity pardon.
Bu arada vizyonu değiş, pozisyonu değişir. Bastığınızda böyle istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. İstediğiniz yere taşıyın. Ben burada kalsın. Benimki burada kalsın. Sonra e, View Settings'a tıklayıp şuraya ister bu buraya tıkladığınızda e, böyle olarak size gelecek. Bana öyle yapmıştım çünkü. Bakın buraya tıkladığınızda böyle oluyor. İsterseniz yapabilirsiniz. Tamam. Bu komut bloğu da var. Hmm. Bu arada bu var ya, ne söyleyeyim mi? Bakın. Şimdi bunu yapalım. İlk önce birisini bulun. Aa, sizce şeyi kısayım. Hayaller. Dur la. Nerede? Ha, müzik ve sesler. sekiz yaptım. Şimdi e, böyle bakın şunu alın. Bakın. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Değiştirilmiyor ama seçildi. Seçildi. Bakın böyle yapabiliyorsunuz. Neyse, daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bakın. Görüşürüz ve bay bay. Kapat.